Ama bu dönem Akçaabat'tan Akçaabatlı Trabzon Belediyesi'nde iki bin dokuz sonrasında yönetici tarzında insanın olmadığından yakınmıştım, hatırlıyorsun. Hem bir taraftan Trabzon merkezin nüfusunun yüzde kırk beşi Akçaabatlı diyoruz. Hem Akçaabat ilçemizin nüfusu ve seçmen sayısı itibariyle en büyük ilçe olduğunu söylüyoruz. Hem de böyle bir e, bürokratın olmamasının, olmamasının bir eksiklik olduğunu sizden beraber paylaşmıştım ve söylemiştim. Gün oldu geldi iki bin on dört seçimleri yeniden büyükşehir olma münasebetiyle beraber Genel Sekreterlik, Genel Sekreter Yardımcılığı, Sağlık Daire Başkanlığı'ndan tut da yol, şube, bir sürü daire başkanlığına kadar geldik. Akçaabatlı yok olmasını ben eksik görüyorum. Hatta gariptir, bir yerde de aradığımız vasıfta adam bulamadık deniliyor. Bunu da abesle iştigal olarak görüyorum. Yani bazı köylerimiz var ki bir köyden hem genel müdür hem beş tane daire başkanı çıkar. Bu konuda alay konusu oldu Akçaabat. Yani üç bin nüfuslu bir ilçe ile beraber yüz yirmi bin nüfuslu ilçeyi kıyaslayamazsınız. Kim dedi? Hangi ismi kim getirdi de Orhan Bey almadı? Ben öyle bir şey de duymadım. Neticede bir yerde bir takipsizlik var. Onun için diyorum ki Akçaabat'a gelen yatırımların durması beni rahatsız ediyor. Akçaabatlı okur, yazar, bilim adamı, akademik kariyeri olan insanların da kenarda kalmış olması, sahipsiz kalması o da beni rahatsız ediyor. Ya sen olsaydın ne yapacaktın? Ya en azından giderdim, derdimi anlatırdım. Biri olmasa öbürü olur, öbürü olmasa öbürü olur. Bir tane isim getirmezdim ki, üç tane getirirdim, beş tane getirirdim. Çünkü siyaset yapıyorsunuz. Trabzon nüfusunun yüzde kırk beşi Akçaabatlı. Batı'da bütün ilçelerin nüfusu kadar nüfusa ve seçmene sahip. Ama gel gelelim ki idari mekanizmada yok. Ortahisar Belediyesi'ne de bir ufak atıfta bulunayım. Ortahisar Belediyesi'nde Akçaabat kökenli meclis üyesi büyükşehirde yok.
Belediye başkan yardımcılarından bir tane Akçaabatlı yok. Bulamadılar mı? Yok mu? Ben şu anda söylemeyeyim ya. Ama siyaset enteresan bir şey. Siyasette vefa yok. Siyasette vefalılık denen bir şey yok. Sanki siyasette çalışmışsın, maaşını almışsın, ayrılmışsın, kıdem tazminatını almışsın, zaten hak ettin, aldın gittin, Allah'ın selameti başına olsun. Bu böyle olmamalı. Benim bildiğim partinin kurucusu Sayın Genel Başkanımız, şimdiki Cumhurbaşkanımız böyle değil ki. Ama onun temsilcileri burada sokakta bizi gördüğü zaman nasılsınız, iyi misiniz ama başka bir zamanda hiç görmemezlikten gelen yapıları var. Bunlar millet ve memleket için siyaset yaptığına, yaptığına inanmıyor. Kendileri için ya hobi olarak yapıyorlar ya kendilerini bir yere taşımak için yapıyorlar. Bizim böyle bir hedefimiz yok. Biz ne, nedenli bu yola çıktığımızı arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Yaptığımız işler de ortadadır. Yaptığımızı yaptık deriz, yapamadığımızı da yapamadık deriz.
Akçaabat Haber nokta com. Akçaabat'tan haberiniz olsun.